İhalesini yaptık, bitirdik. 1 Haziran'da biz aslında Sayın Başkan'dan, Büyükşehir Belediye Başkanı durumu arz etmiştik. Belki bir töreni yapılır mı diye olarak da biz bunun hepsini yapma imkanımız yok. Bunun en çok kaybın yaşandığı ilk kısımda Çumra bölgesinde biz yapacağız. Çünkü sonuçta bu suyun hepsi ovaya gelen suyun hepsi de oradan geçiyor Sayın Başkanım.
Potansiyel Fiyat farkı.
Fiyat farkı var.
Yani 21 milyonun üzerine onu da harcayacak mıyız?
Onu da harcayacağız Sayın Başkanım. Hatta şöyle, eğer ödeneğimiz kalırsa bizim bu işlerde
Bey'in önerisi doğrultusunda ikinci bölümü de ikiye bölsen, ikiye bölsen.
Alemdar'la Ovakova arası kaç kilometredir?
Orayı nasıl bölersin? Burayı nasıl bölersin?
Daha normal bir şekilde aritmetik ortak ikiye bölsek olur.
Tamam. Benim önerim, eğer Hazım kabul ederse ikinci bölümün birinci bölümünde hemen ihale etmek.
Uzun ortalaması 350 milyon metreküp civarında su gönderiyoruz. Apa Barajı vasıtasıyla 350 milyon metreküp su gönderiyoruz. Bunun yapılan hesaplamalarda takriben 70
Konya'da özellikle sulama projeleriyle ilgili olarak yapılması gereken en önemli adımlardan bir tanesinin hayırlı olması temennisiyle bugün bir aradayız. Bu projemiz Büyükşehir Belediye'miz, Karatay Belediye'miz, KOP İdaremiz ve DSİ İşbirliği'ndeki Apa Barajı sulama kanallarının rehabilitasyon işlemi. Rehabilitasyon işleminden kastettiğimizde uzun zaman, yıllar önce yapılmış olan toprak kanallarının su kaybını önlemek amacıyla betonlanması işlemi. Bu betonlanma işlemini 3 kısım halinde planlamış bulunuyoruz. Şu anda ilk etabının ihalesi yapıldı ve başlaması için de bu sulama sezonunun bitirilmesiyle Eylül ayında inşallah inşaat işlemlerine de başlanacak. Buradaki önemli hedefimiz büyük bir su kaybını tamamen sıfırlamaya çalışacağız. Yaklaşık 70 milyon metreküplük bir suyu geri kazanma çalışmasından bahsediyoruz bu rehabilitasyon işlemiyle birlikte ve Eylül ayında başlayacak olan inşaat çalışmalarıyla birlikte bir sonraki sezona yetişecek inşallah kanalın betonlanma işlemiyle beraber ilk kısımla belki pek çok barajımızdan, göletimizden elde ettiğimiz su kadar suyun kaybını önleyerek toprakla, çiftçimizle, mahsulle ve ürünle buluşturarak bunu bir katma değere dönüştürme çabası olacak. Ben bu alanda emeği geçen, katkısı olan, bu projeye ciddi anlamda destek veren Büyükşehirimize, Karatay Belediye'mize, KOP İdaremize ve DSİ'ye çalışmaları için teşekkür ediyorum. İnşallah daha büyük projelerimize, daha tamamlanmış projelerimizle birlikte Konya Ovası'nın sulama işleriyle ilgili yaptığımız bütün hizmetlerin tamamlanmasıyla daha çok ürün, daha çok mahsul, daha çok katma değer üretmek ve ülkemizi, dünyamızı tarım şehri olan Konya'yla daha tanınır hale getirmek için çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz. Ben de emeği geçen herkese tekrar teşekkür ederek sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.